Bu videoda World of Tanks'taki ağır tanklarla alakalı bir rehber eğitim videosu olacak. Bu videoda şunları bulacaksın. World of Tanks'taki ağır tanklar nelerdir? Bunların çeşitleri nelerdir? Hangi donanımları takmamız gerekir genel anlamıyla? Mürettebat yetenekleri neler vermemiz gerekir? Bunları anlatacağız. Hadi hemen başlayalım hızlı bir şekilde. Ağır tankların genellikle kullanım amaçları kuvvetli zırhları, sağlam zırhları, yüksek can puanları sayesinde hattın en önünde o hattı tutar, can takası yapar, zırhından sektirir ve rakibe hasar verir. Ağır tankların amacı, görevi, yegane amacı budur. Ama sadece bu değildir. Ağır tanklar kendi aralarında belli sınıflara da ayrılır. Bunlar üç temel sınıftır. Birincisi taarruz tipi tanklardır. İkincisi yarma, breakthrough tipi takla, tanklardır. Ve üçüncüsü ise supporter, yani destek amaçlı tanklardır. Taarruz tipi tanklara E yüzü söyleyebiliriz. Bunlar aynı zamanda super heavy olarak da geçebilir. Mutlaka şimdi yorumlara abi o aslında super heavy falan diyeceksiniz. Maus bunlardan biridir. I S dört bunlardan biridir. Taşkent Right bunlardan biridir. Japonların Type beşti sanırım. O da bunlardan biridir. Bu tarz tanklar taarruz tipi tanklar olarak geçer. Breakthrough tanklara geldiğimizde ise zaten benim çok söylediğim ve herkesin de bildiği hangi tank geliyor? Tabii ki I S yedi geliyor efendim. Şöyle I S yediyi de açalım. I S yedi Breakthrough dediğimiz tankların anasıdır, babasıdır, ilahıdır, tepesidir, Maradona'sıdır, Cristiano Ronaldo'sudur. Bunlar dışında, dışında tabii ki Obje iki yüz yetmiş yediyi de buraya koyabiliriz. Bir ağır tanka göre manevra kabiliyeti daha hızlı, daha çabuk olan tanklardır. Bir de destek amaçlı olan ağır tanklar vardır. Bu ağır tanklar ise aslında tam bir ağır demek yanlıştır. Çünkü onlar diğer ağırlar gibi cephenin önünde oynayamaz. Örnek vermek gerekirse bunlar hangi tanklardır diyeceksiniz. Bunlardan biri Emil'dir. Bunlar genelde şarjörlüdür. Çok çabuk çıkıp düşmana hasar verip onu garaja yollamak amaçlı yapılır ama dediğim gibi çok fazla ön hatta oynayamazsınız. Evet, belki taret zırhı çok iyi Emil'in, gerçekten çok başarılı ama her harita sizin taret oynayabileceğiniz bir harita olmayacaktır. Dolayısıyla siz Emil'le ya da buna benzer support, yani destek amaçlı bir ağır tankla her zaman ön cephede ya da iyi pozisyon alamayabilirsiniz. Onlardan bir diğeri aklıma hemen hızlıca gelen Amerikan ağırlarıdır. Bunların genelde topları eğilir, daha orta karar bir hız kabiliyeti vardır. Orta karar bir manevra kabiliyeti vardır. Evet, aralarında yine daha hızlı olan, daha manevra kabiliyeti yüksek olanlar vardır ama temel anlamıyla World of Tank ya da World of Tank Wiki bu minvalde bu tankları tanımlıyor. Soru şu: ben bir ağır tank aldım ve buna hangi donanımı takmam gerekiyor? Bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Çok fazla yorum geliyor. Kafanız çok karışıyor. Biri bir yerden alırken diğer taraftan veriyor. Kepçeyle alıyor, kazanla bir yerden veriyor. Gerçekten karar vermesi zor bir durum diyebiliriz. İsterseniz bunları da şöyle açıklayayım ben size. Tankın sınıfına göre de buna koyacağımız donanımlar değişebilir. Ama bir ağır tanka genelde iyileştirilmiş sertleşme tak-, sertleştirme takabilirsiniz. Top yükleme me-, mekanizması takabilirsiniz. Dikey dengeleyici takabilirsiniz. Ya da turbo şarj takabilirsiniz. Havalandırma da takabilirsiniz. Bunlar genellikle ağır tanklara takılan mekanizmalardır. Peki ben hangi ağır tanka hangi mekanizma dedim, özür dilerim, hangi donanımı takmalıyım? Burada eğer zaten bir World of WoT Plus'ınız varsa o size yardımcı olacaktır. Ama ben genel itibariyle, genel, e, taslağı itibariyle size bu anlamda şimdi bu sorularınızı cevaplamak istiyorum. Taşkenrati'yi henüz açmadım ben fakat karşımda bir tane Maus görüyorsunuz. Maus zırh bakımından çok güçlü fakat hızı, manevra kabiliyeti çok yavaş bir tank. Ben bu tank için bakın yükleyici takmışım, top sürgüsü takmışım, havalandırma takmışım, turbo şarj takmışım. Turbo şarjı şu yüzden takıyorum. Çok hantal bir tank. dört kilometre vermiş. Evet, dört kilometre ileri hızıma vermiş, iki kilometre geri hızıma vermiş. Benim için dört kilometrelik bir hız Maus için çok büyük bir hız. Yani artı dört kilometre çok büyük bir hız. yirmi kilometreden yirmi dört kilometreye çıkıyor. Yani aşağı yukarı bir traktör kadar hız yapıyor aracımız. Bunu şu yüzden takıyorum. Bunu açıklamasını yapayım. Zaten çok yavaş bir tank olan Maus'un bir an önce kendisi için uygun pozisyona geçmesi gerekiyor. Eğer uygun pozisyona geçmezseniz çok fazla açıkta kalıyorsunuz ve hasar alabiliyorsunuz. Top yükleme. Bu aslında tüm orta ağır tank destroyerler için kullanılabilecek bir şey. Top yükleme sürgüsü sizin top yükleme zamanınıza daha fazla bonus veriyor. Bu donanımı da seçebilirsiniz. Yani top yükleme süreniz bakın eksi on düşüyor. Ee, yüzde on düşüyor. Eksi on derken eksi yüzde on düşüyor. Yani benim top yükleme sürgüm takılı değilken benim tankım on iki nokta iki saniye yüklerken taktığımda on nokta doksan sekiz saniye düşüyor. Aşağı yukarı, aşağı yukarı bir nokta iki bir nokta dört saniye gibi bir fark ediyor. Ay canım ne var bunda demeyin. Savaş esnasında bu çok önemli bir hal alıyor. Ardından havalandırma takmışım ben. Havalandırma genel anlamıyla tüm mürettebat özelliklerini arttırıyor. Hareket kabiliyetini arttırıyor, gözcülüğü arttırıyor. Aklınıza ne ge-, ne geliyorsa tankla alakalı hepsine ekstra bonus veren bir donanım. Bunlar dışında iyileştirilmiş sertleştirme de takabilirsiniz. İşte burada da sizin oyun tarzınız ve tankı nasıl kullanacağınız ya da neyi tercih edeceğiniz anlamına geliyor. Bazen yorumlarda bana şunu yazıyorlar. Abi niye orta tanka teleskopik takıyorsun? Niye takmayayım? Ben Light'a güvenmek zorunda değilim. Evet, ateş sistemine biraz daha onu versem avantaj olacak. Oradan avantaj olacak. Ama ben oyuna girdiğimde Light öldüğü zaman takım kör kalıyor ve biz de ölüyoruz. O farklı bir videonun konusu.
Dolayısıyla buraya siz iyileştirilmiş sertleştirme takarak zaten canı çok yüksek olan bir tankın canını iyice yükseltebilirsiniz. Bir deneyelim. Örneğin neyi çıkardım? Turbo şarjı ya da top yüklemeyi çıkardım. Ben tamamen böyle güçlü, kuvvetli, canı çok olan bir tank olmak istiyorum. İyileştirilmiş sertleştirme, tankımın can puanı bakın burada yazıyor üç bin. Taktığımda üç bin iki yüz kırk oluyor. Ben kendimi biraz küçülteyim bu arada. Şöyle şuraya alayım. Çok beni büyük görmenize gerek yok. Bir şeylerin önünü kapıyormuşum. Bundan önce kapadıysam kusura bakmayın. Ayrıca bu sadece benim can puanıma şey vermiyor. Dayanıklılık vermiyor. Bakın süspansiyon dayanıklılığı veriyor. Süspansiyon onarım hızı veriyor. Ki ağır tankta çok önemlidir süspansiyon onarım hızı. Bu da tercihiniz olabilir. O tamamen size kalmış bir şey. Gelelim I S yediye. Bakın aslında her tank için bunları ayrı ayrı yapmak lazım ama bu ağır tank rehberi olduğu için, bir ağır tank anlattığım, nedir ne değildir, nasıl oynanması gerektiğini anlattığım için belli başlı tankları göstereceğim. İkonik tankları göstereceğim. Siz ona göre diğerlerinde zaten kendiniz oynadıkça karar vereceksiniz. Şimdi I S yedi de zaten bir breakthrough, yani yarma ha-, tankı olduğu için bununla sabit kaldığınızda eğer gövdeniz görünüyorsa çok fazla hasar alabilirsiniz. Çünkü bu tankın olayı şuradaki mızrak uçlu gövde yapısıdır. Rakip takımdan biri sizi böyle gördüğünde ve sağ sol yaparak hızlı bir şekilde hareket ettiğinizde ön tarafınızdan delinmeniz çok zordur. Evet, zaten I S yedinin taretini biliyorsunuz, çok kuvvetli. Peki ben bu tanka ne takmalıyım? Yani ben I S yedi gibi bir tankım varsa ne takmalıyım? Benim burada tercih ettiğim donanımlar yine havalandırma, turbo şarj ve yükleme olmuş. Ama siz burada yükleme yerine, tu-, turbo yükleme yerine düşey stabilizasyon da takabilirsiniz. Çünkü hareket halinde olacaksınız ya, hareket halinde daha rahat nişan alabileceğiniz bir sistemdir bu. Ya da bunu da çıkarıp havalandırmayı çıkarırsınız, iyileştirilmiş sertleştirme takarsınız. Bu da bir tercihtir. Buradaki karar sizin. Benim tercihim hız, turbo şarj ve yükleme olmuş. Ama dediğim gibi bunlar değişebilir. Burada oyun zaten bize popülerleri vermiş ve efsaneler en iyilerde de gördüğünüz gibi zaten ilk size söylediğim sertleştirme, nişan alma ve yükleme var. Bu tamamen sizin oyununuz ve tarzınızla alakalı. Burada da ekstra palet tırnağını görüyorsunuz. Bu palet tırnağı ise yine sizin tankınızın gövde dönüş hızını her türlü arazide bir sürtünme kaybı oluyor bizim tanklarımızın. Bu sürtünme kaybını azaltan ve dolayısıyla da hız korumasını sağlayan bir sistem. Bunların hepsini bir donanım rehberinde ayrıca anlatacağım. Ama ben kabataslak olarak burada ağır tankları anlatmak istiyorum. Gelelim diğer tank sınıfımız neydi? Supporter, destek tanklar. İlk aklıma gelen tanklardan biri Kranvagn, diğeri Amerikan T elli yedi tankları, tankı. Kranvagn biraz daha buna girebilecek bir tank. T elli yedi de aşağı yukarı hani bu sınıfta olan bir tank. Zaten şunu da söyleyeyim. Eğer siz tankı seçtiğinizde, bunun da ek bilgisini vereyim. Şuradan sağ tuş tıklarsanız üstüne, araç hakkında dediğinizde burada zaten aracın tipi, niteliği yazıyor. Otomatik yükleyicili bir tank olduğunu belirtmiş. Şurada destek amaçlı ağır tank olduğunu belirtmiş. Yani ben bu tank nedir ya, ulan ben I S dört alacağım ama ne bu tank diye düşünmenize gerek kalmıyor.
Oyun eskiden böyle değildi. Yeni arayüzde bunu bize veriyor. T elli yediye baktığımızda bakalım sağ tuş araç hakkında diyelim. Destek amaçlı ağır tank ve otomatik yükleyicili olduğunu görüyorsunuz. Destek amaçlı ağır tanklar genellikle ekseriyetle otomatik yükleyicili tanklardır. Değişebilir. Arada otomatik yükleyici yoktur ama çok düşük, hızlı, yüksek bir D P M vardır. Düşük hasar vardır falan filan. Peki ben böyle bir tanka nasıl bir donanım takmalıyım? Burada da siz zaten hareketli bir ağır tank olacağınız için yine buna vereceğiniz şeyler harekete dayalı şeyler olacaktır. Yani burada canınızı da arttırabilirsiniz. İyileştirilmiş sertleştirme verebilirsiniz. Turbo şarj verebilirsiniz. Düşey stabilizasyon verebilirsiniz. Havalandırma verebilirsiniz. Benim size tavsiye edeceğim şey bir, bir havalandırmayı verin. İki, düşey stabilizasyon verin ve nişan alma verin. Burada nişan alma yerine turbo şarj da tercih edebilirsiniz. Peki soracaksınız ya sen zaten az önce dedin ki abi top yükleme sürgüsü her ağır tanka, her orta tanka takılır. Bu genel geçer bir şeydir. Birçok tank hem bunu hem de havalandırmayı kullanır dediniz değil mi? Buradaki öğrenmeniz, bilmeniz gereken şey otomatik yüklemeli şarjörler için top yükleme sürgüsü kullanılamaz. Dolayısıyla onu otomatik olarak elemiş oluyoruz. Genel hatlarıyla ağır tank rehberi dediğimizde söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Peki gelelim mürettebata. Şimdi okey, donanımları anladık. Bakın mesela I S dörde iyileştirilmiş sertleştirme vermişim. Aslında I S dördün canı birazcık yetersiz. Hani bir süper heavy değil ya. Ama bu onu daha da güçlendirecek. Zaten de side scrape yapabildiğiniz bir tank. Kolaylıkla süper heavy'ye yakın gibi çok rahat bir savunma tankı olarak kullanabileceğiniz bir tank. Şimdi peki ben bir ağır tanka mürettebat yetenekleri ve bonus yetenekleri neler vermeliyim? İlk olarak vermeniz gereken, sadece ağır tanklar için söylemiyorum arkadaşlar bunu. Tüm tanklar için söylüyorum. Şuradan göstereyim, silah kardeşliği. Çünkü mürettebatın yeteneklerini ve etkinliğini yüzde beş arttırıyor. Yani senin mürettebatın yüzde beş kamuflaj veriyorsa yüzde beş, daha güzel anlatayım. yüz kamuflaj değeri veriyorsa artı beş koyuyor. yüz nişan alma değeri veriyorsa artı beş koyuyor. Bu çok çok önemli. Diyeceksiniz ki burada farklı e, karakterde e, mürettebatlar var. Aslında bunun, bu o kadar uzun bir video olur ki ben bunların hepsine girersem. E, ikinci olarak vermeniz gereken, hani ben olmazsa olmazları anlatıyorum burada size. Zaten siz e, geri kalanları da burada böyle üstüne gelerek detaylı bir şekilde okuyarak anlayabilirsiniz. Yine ikinci vermeniz olmazsa olmaz dediğimiz ağır tanklar için konuşuyorum. Vermeniz gereken bir özellik daha var. Tamir özelliği. Tamir özelliği, geri geleyim abi. Bakın ben I S dördü çok önce yapmıştım. Burada bilinçsizce çok sonra vermişim o özelliği. Tamir özelliği sizin paletiniz kırıldığında, topunuz kırıldığında onu ne kadar hızlı tamir edeceğinize etki eden bir özelliktir. Bir ana uzmanlık dalıdır. Dolayısıyla sizin bunu benim burada yaptığım gibi iki, üçüncüde değil ikincide vermeniz gerekiyor. Bu da çok önemlidir.
Üçüncü olarak ise ses tespitini söylerim. Bu da bir topçu atış yaptığından biraz önce size bir bildiri geliyor ve siz o sırada kaçabiliyorsunuz, pozisyon değiştirebiliyorsunuz ve topçudan alacağınız isabet daha da azalıyor. Unutmayın, siz bir ağır tanksınız ve topçular için en rahat hedefsiniz. Topçulardan kastım artı obüs. Hani gökyüzünden böyle römbüs diye düşüyor ya üstünüze bir atış. Ondan bahsediyorum. Onun dışında da şokun olumsuz etkisini yüzde on azaltan bir sistemdir bu. Bundan sonra tabii çok farklı özelliklere giriyoruz artık. Hani diğerleri biraz daha size kalmış ya da tankın sınıfına kalmış bir özellik diyebilirim. Burada en gereksiz özelliklerinden biri ağır tankların gizlenmedir. Hani açmanıza gerek yoktur. Diğer özellikleri artık siz ben hangi özelliğe, hangi tanka daha koysam daha mantıklı olur ıı, kafasında oynayabilirsiniz. Mesela şu anda bir I S dördü görüyoruz. Hemen örnek vereyim karşıma geldiği için. Bakın yakın oynayacaksınız ya siz ağır tankta. Hele ki o süper heavy'lerden biriyseniz mesela yakın dövüş için bunu kullanabilirsiniz. I S yedi gibi bir RAM, RAM tankıysanız yine kontrollü çarpışmayı kullanabilirsiniz. Hızlı bir tanksanız top dağılımını hareket halindeyken yüzde dört olan örneğin I S yedi kontrollü pardon konforlu yolculuğu kullanabilirsiniz. Bu size kalmış bir tercihtir. Tabii ki tankından tankına göre değişecektir ama genel itibariyle bunlardır. Bir de bizim bonus yeteneklerimiz var biliyorsunuz. Öncelikli olarak omuz omuza vermenizi tavsiye ederim. Çünkü omuz omuza siz kendinizden bir tank yan yanaysanız ve iki telsiz operatörü de omuz omuza varsa, yani hem sizin tankınızda hem arkadaşınızın, müttefikinizin tankında varsa bu da sizin mürettebatlarınıza yüzde iki buçuk etkinlik bonusu ver-, veriyor. Ana uzmanlık dallarında şöyle de bir durum var. Onları da anlatayım. Ben silah arkadaşlığı ilk veriyorum ya, o bir değerini, yani yüzde bir eğitilmiş olsa bile, bakın burada yüzde yetmiş sekiz eğitim var. yüzde bir eğitilmiş olsa bile bu benim mürettebatıma katkıda bulunuyor. Dolayısıyla benim bunu hemen vermem lazım. Benim tamiri hemen vermem lazım ki mürettebatlarım bir an önce o etkiden yararlansın. Unutmayın, ilk alacağınız mürettebattaki ilk değerler çok çabuk yükselecek. Fakat sonra çok zor yükselecek. Yani şunu yapmanız yanlış. Ek olarak söylüyorum bunları. Ya ben önce koordinasyon vereyim, işte sonra keşif vereyim ki bence burada bir yanlış, yanlış yapmışım ben. Keşif çok da gerek yok ama hepsini de açmışız burada değerlerini, neyse. Keşif vereyim demeyin. Çünkü keşif, bakın mürettebat deneyimi arttıkça ileriki eğitimler daha zorlaşacak. Dolayısıyla siz ilk eğitimi silah arkadaşlığı verin ki daha birde mürettebatınız tankınıza katkıda bulunmuş olsun. Bilmiyorum işine yarayacak mı yaramayacak mı ama yorumlara yaz. Mümkün olduğu kadar net anlatmaya çalışıyorum ama aslında çok çetrefilli bir konu. Bu orta tank rehberiydi. Bir ta-, pardon, bu ağır tank rehberiydi. Bir tane orta tank rehberi yapacağım.
Bir tane hafif, bir tane T D D rehberi yapacağım. Bir de artı rehberi yaparım belki. Çok tutulan bir şey değil ama onu da anlatmış oluruz. Onun dışında da ekstra mürettebat ve donanım bilgisi vereceğim. Umarım işine yaramıştır. Çok uzatmak istemiyorum. Zaten uzun bir video oldu. yirmi dakikada, yirmi beş dakikadır konuşuyoruz hatta. Lütfen yorum yap, beğeni at. Etkileşimde bulun ki bu tarz videoların devamı sen ve senin gibi oyuncular için gelsin. Kendine dikkat et. Kutu falan alma. Bol R N G'ler. Hoşça kal.